Çocuk bakıcılığı ya da çocuk bakımı. Anne babaların çocuklarını emanet etmek zorunda kaldığı ve aslında tanımadıkları insanlar. Canınızdan, kanınızdan bir bebeği farklı bir kişiye emanet etmek. Yıllarca dünyanın her yerinden çocuk bakıcılığıyla ilgili olumsuz görüntüler izledik. Çocuklara eziyet eden, döven, hakaretlerde bulunan bakıcılar ebeveynlerin korkulu rüyası oldu. Tabii ki bu mesleği layıkıyla yapan yüz binlerce insan var. Son dönemde Türkiye'de yabancı çocuk bakıcılarının sayısındaki artışsa dikkat çekici. Özellikle Kıvanç Tatlıtuğ Başak Dizer çiftinin Filipinli bir bakıcıyla anlaşması haftanın öne çıkan haberlerinden oldu. Çiftin Filipinler'den gelen bakıcıya aylık 25.000 TL ödemesi ise işin boyutunu biraz daha değiştirdi. Aslında Filipinli bakıcılar sadece Türkiye'de değil, dünyada da oldukça popüler. Pasifik Okyanusu'nda 7641 ada ve adacıktan oluşan Filipinler bakıcılık hizmetlerinde neden tercih ediliyor? Bunun ilk sebebi İngilizce. Filipinli kadınların İngilizceye hakim olması ebeveynlerin seçiminde önemli rol oynuyor. Ebeveynler hem çocuklarının bakımına hem de İngilizce öğrenmesine katkıda bulunmak için Filipinler'den gelen bakıcıları tercih ediyor. İkinci sebepse Filipinli çalışanların uzun süreli çalışmak istemesi. Sürekli bakıcı değiştirmek zorunda kalmak istemeyen anne babalar Filipinli bakıcıları tercih ediyor. Üçüncü sebep kuşkusuz Filipinler'den gelen bakıcıların seyahat konusunda esnek olması. Ailelerin karşısına çıkan sorunsa genel olarak kültür farkı oluyor. Dünyanın her noktasında bakıcılık hizmeti veren bir Filipinli görmeniz mümkün. Hatta Şili yapımı Madre adlı filmde Filipinli bir bakıcının kötü gösterilmesi küçük bir krize yol açtı. Filipinli internet kullanıcıları filme düşük puanlar vererek tepkilerini gösterdi. Birçok Türk vatandaşı bebek bakıcısı ise aldıkları maaşlardan dolayı sıkıntı yaşıyor. Düşük ücrete çalışan bakıcılar 25.000 TL kazanan rakipleriyle nasıl baş edeceklerini kara kara düşünüyor.